Takip cihazı var. Takip cihazını çıkardım. Çıkartırken de az bir şey böyle ceyran kesildi. Yani kontak kapalı tabii ki. Motor arızası vermiş. Şimdi şey yapacağız işte. Neydi? Gidiyorum. Orada resetleriz artık. Abi bu motorlarda da böyle her şey arıza veriyor. O çok sıkıntı ya. Abi sen başkasın ya. Gerçekten sen başkasın ya. Yok yani senden sonra da senin gibisi gelir yani, anladın mı? Yani daha ne olabilir yani? Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok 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 farklı bir şey yapacağız. Yani bu böyle şeyler yapan vardır ama bu çok çok daha farklı olacak. Nasıl bir şey olacak ben söylemiyorum. Bir günde iki motor yani al satacağız, sonra hemen geri alacağız. Ama biraz farklı olacak. Sonradan spontane gelişen bir olay bu. Normalde ben bunu satıyordum yani. Fakat bir şey yapmayacaktım. Motor almayacaktım şu anlık. Borçlarımı vesaire ödeyecektim. Sonra bir anda sabahleyin spontane bir olay gelişti. Olay üzerine 2021 model işte 12.000 kilometrede olan motorumu satıyorum. Sonrasında işte ekstra olarak işte motor blok koruma falan filan var işte böyle. İşte kısa plakalık var. Var da var işte öyle ufak tefek şeyler. İşte onları belirttik, işte alt sakal koruma falan var. Onlar var. Bu motoru satacağız. Ömer kardeşim var. Instagram takipçim. Bayağıdan beri konuşuyorduk onunla vesaire. O da motor lazımmış. Benim motor alacaklar. Sürücü kursuna gidecekmiş motor. Biraz hırpalanacak olabilir. Belki kullanmaz orada bilmiyorum ama hırpalanacak. Ya canımızı vereceğiz bebeğimizi. Ne yapalım ya? Vereceğiz ki bir sonraki gelen bizimle beraber mutlu olsun. Ya gelen giden her zaman aratır. Ama yani gelen de giden gibi olduğu için çok aratacağını düşünmüyorum. Hayırlısıyla bakalım. Allah izin verirse bir gidelim de. Şimdi Üsküdar'a gidiyoruz. Bugün hava yağmurlu gösteriyordu. Yani yağmur yağmadı. Sabahleyin ıslak diyorlar vesaire. Ama şu an güzel.
Bakın ben şu an debriyajda vites atıyorum ya. Artık atmayacağım abi. Artık shifter'la. <laughs> Allah nasip ederse shifter'la vites atacağız abi. Ben niye debriyajda vites atıyorum ya? Bu ne ya? Bu ne abi? O yok artık. Bakalım inşallah bugün ona son vermiş olacağız. Shifter çok istiyordum. İşte shifter bulamadım yani daha doğrusu. Almak istiyordum. Alsam da işte fiyatı 10.000 lira 12.000 lira arası değişiyor artık. Bayağı pahalandı dolar kurundan dolayı. Ha işte yani ekstra vesaire böyle bir şeyler takmak istediğiniz zaman elektronik aksama çok fazla bir pahalılık var piyasada. Tabii ki normal yani bu da. Şimdi biz de bu yani kıyaslamayı çok farklı bir kıyaslama olacak ama alacağımız makineyle <laughs> bu makine arasında pek bir fark yok aslında. Sadece tek farkı ekstraları ve yılı olacak. 2023 model bir motor alacağız bugün inşallah Allah nasip ederse. Bunu sattıktan sonra. İzleyin görün bakalım ne almışız, ne alacağız. Yani heyecanlı bir güzel bir video olacak diye düşünüyorum. Aa, bana çok güzel bir ses geliyor ama size gelmiyor bu ses tabii. Yeni alacağımız motorda motorun üstünde bayi zorunluluğu olarak fazlasıyla bir aksesuar var. Benim kullanmayacağım aksesuarlar. İşte nasıl diyeyim, kuyruk sıyırıcı, çamur sıyırıcı. Ondan sonrasında işte nasıl diyeyim, ne vardı? İşte yan koruma demirleri, böyle kocaman GP'nin demirleri falan. Onları ben çıkartırım büyük ihtimal. O motor yani bir bakın bakalım nasılmış. Bir de o motora bakın, inşallah bugün alabilirsek. Bu motoru alacağım arkadaş yani beni tanıyormuş. Ben tanımıyorum tabii. Konuştuktan sonra işte şey oldu. Tanıdığını söyledi. İsmini söyledi. MotoLost olarak söyleyince daha önce videolarımı falan izlemiş. Şimdi Allah nasip ederse onun motorlarıyla video çekeceğiz.
Motoruyla, motorlarıyla derken. Ve arkadaşlar şu da var. Bunun hemen ardından bir sürpriz daha var. <laughs> O da çok farklı bir motor. Ama o nasıl söyleyeyim ben size? Onun olayı farklı ya. Onun olayı çok farklı. Onu sıfır alacağız. Bayiden çıkaracağız onu. 10 ayın 10'u gibi falan vesaire. Şu an bunu ne zaman atarım bilmiyorum ama belki attıktan sonra da almış olurum yani. Öyle bir olay da var yani. <laughs> İleriden sola dönüş vardı ama. Aynen sola döneceğiz. Yerde şu Tesla'dan var ya. Aşırı derecede hem de yani. Deli gibi Tesla görüyorum abi her yerde. Sanki rüyama giriyor gibime geliyor. Evet dostlarım, motorumuzu sattık. Yani gitti motor. Gördüğünüz gibi şu an CB'nin üstündeyim ama bu benim motorum değil. <laughs> Bu benim motor değil. Benim motor gitti. Çok anlık oldu. Kamera kaydı kapanmıştı. Ben şu an başka bir arkadaşımın motorun üstündeyim. 2023 4000'de shifterlı, full aksesuarlı bir motor var burada. Yaklaşık 3 ay önce vesaire çıkmış motor bayiden. Motor tertemiz Allah'a şükür. Güzel, hoş motor. Allah nasip ederse 2021 işte shifter vesaire olmayan motordan 2023 shifterlı makineye geçeceğiz Allah nasip ederse. Şu an gidiyoruz yani notere doğru. Bakalım hayırlısıyla en azından hem model yükseltmiş olduk hem de motorumuzu almış olduk. Yani aradaki farkla bunu almak çok güzel oldu. Çünkü küçük bir farkla en azından hem motoru değiştirmiş olduk, hem modeli yenilemiş olduk, hem de düşük kilometre almış olduk. Aksesuar vesaire tabii ki de onlar da var. Bunun haricinde bir de şöyle bir şey yaptık. İşte shifter vesaire olduğu için zaten shifter şu an 10-12 bin lira civarı. Videonun başında da bahsetmiştim. Anca kafa kafaya denk geliyor yani. Bunu almak daha iyi oldu. 22 model olup da bu kafalarda motorlar var gene. 22 model işte 400 bin lira, 405 bin lira falan civarı. Ama tercihimizi bu yönde kullandık. Hayırlısı olsun inşallah. Biraz üstüne para vereceğiz ama olsun, en azından aynı motorun son kasa ve model olarak en yüksek modelini kullanmış olacak. Hayırlısı olsun bakalım.
Kanka ben bunu otobüse koydum kanka.
Ya aynen bir şey olmaz ondan ya.
Otobüsü bu şekilde yaptım kanka. Yani sana söyleyeyim, yok başka hiçbir şey yok kanka.
Bir şey olmaz ondan.
Tek yapman gereken benzin gibi yağlamışsın, bir daha bir yağlaman lazım.
Shift. Yağlarım onu, yağlarım. Shifter falan var zaten.
Shift'ı, monokapağı her şeyim bende.
Sen monokapak da var değil mi? Doğru. Tamam.
Yedek anahtarı.
Şey, motoru bence şuraya çıkartalım. Sen buraya çıkar motoru.
İstiyorsan da bir tur at gel, zaten motoru biliyorsun.
Ya ağzından çıkan söze baktım ben şu an.
He.
Tamam yani. Olmadı şöyle dönerim. U yaparım. U. Sen bana ver onu.
Kanka. Şöyle git gir gel, anladın mı?
Sağdan girip sağdan mı geleyim?
Ya gir buradan sağdan.
Tamam.
Dikkat et ara sokaklara, araç çıkabiliyor.
Tamamdır.
Ben de içerideyim, içeriye geleyim birazdan.
Tamam.
Egzozla da gel göstereyim sana. Bak şunlar bak kırık falan değil.
Ha tamam, o bir şey değil, o bir şey değil.
Şunlar da çamur kanka zaten.
Tamam, onları ben temizlerim zaten.
Şunlar da yanık kanka, bilmiyorum niye olduğunu.
Hallederiz onları.
Tamam.
Ben hemen...
Kuru kırı hiçbir şey yok.
Sen hallet ama, tamam mı?
Seni bekliyorum şimdi. Ben sen bakmadan şey yapmadım. Ben ya senden para alıp yapacağım orayı.
Tamam, o da olur.
İçeriye.
Tamam. Oo, debriyaj bayağı yukarıda bunun. Bu ne? Bayağı farklı abi bu. Oha. Abi benim motorum harbiden farklı ya. Şöyle dolaşayım ya. Çok gitmeme gerek yok. Bakayım. Salma yok. Oo, abi TC'siz daha sanki iyi. Debriyaj çok yukarıda kavruyor. Oğlum bizim debriyaj mı? Tamam abi, daha ne olsun ya. Burada kornamız da var. <laughs> Tamam ya, maşallah. Abi çok yani iyi bir hamle yapmış olduk sanki ya. Shifter de var. Shifter otobanda deneriz. Tamam yeterli abi. Çok da şey yapmaya gerek yok. Motor zaten kendini belli ediyor abi. Debriyaj çok yukarıda kavruyor. O da zaten çok güzel bir şey. Bismillahirrahmanirrahim. Şükür aldık motorumuzu. Ama çok büyük bir sıkıntımız var. Aa, plaka değişim yeri çok uzaktaymış. Şu an Çengelköy'deyim. Acilen otobana bağlanıp gitmem lazım. Plakamız yok şu an yani. En son böyle bir olay yaşadığımda 4000 lira ceza yemiştim. Of of. Vallahi var ya abi, sevmiyorum böyle şeyleri ya. Her şey full olacak abi. Arkadaşlar şimdi size anlatayım. Yani bu motoru neden geçiş yaptım? Aynı motora geçiş yaptım. Ben motorumu sattım. 2021 12.000'de. Ekstra olarak pek fazla öyle bir şey yok yani. Shifter mifter öyle çok bir şey yok. Bu motor 2023 model.
4000'de daha 3 ay önce çıkmış motor bayiden. Tertemiz seramik kaplaması vesaire var. Mono kapak var orijinal. Ondan sonrasında orijinal quick shifter. Sonrasında işte GP koruma takozları, demirleri falan filan işte. Bunlarla birlikte çok cüzi bir rakam ödeyerek hem model yükseltmiş oldum hem de kilometre düşürmüş oldum ve dolu bir motor almış oldum. O benim için çok iyi oldu. Çünkü garantisi de bitmişti benim diğer CB'nin. Şu an bunun ayrıyetten de 4 yıl garantisi var. O yönden çok iyi. Bakalım hayırlısıyla bununla devam artık. Yağmurumuz da başladı. Bu motoru öbür motoru ilk aldığımda o zaman da çok yağmur yağıyordu ama şu an az yağıyor. Bugün uyarı verdiler çok yağmur yağacak diye. Öyle uyarı. Oo. Yani anlayacağınız o yüzden ben değiştirdim. Hem yıl yükseltmiş olduk, hem kilometre yenilemiş olduk, hem de garanti vesaire ek olarak 30-35 bin liralık da bir ekstramız var üstünde. Yani düşünün 35 bin lira ekstra var, o kadar bile vermeden bu motora sahip olduk. Şükürler olsun. Kardeşimizle de tanıştık, Abdülkadir kardeşimizle, o da dükkan açacakmış. İnşallah Allah gönlüne göre verir, çok güzel bir şekilde bir dükkan açar kendine. Her şey gönlünce olur inşallah Abdülkadir kardeşim. Buradan da selamlar. Yerler ıslandı şu an. Tam moda girdi. Şimdi böyle devam. Yerler şu an tam kaygan oldu. Allah korusun. Şu bir tuhaf duruyor ya. Açın yolu. Bunu şimdi 20.000 bakım yaklaşıyor. Ben buna bineceğim zaten yani. 20.000 bakım yaklaşıyor. 20.000 bakım yaklaştıktan sonra ben bunu ağır bakım yapacağım. Yani dişlidir, odur, budur falan filan, işte amortisör yağları, şudur budur. Bir dünya değişim olacak yani. Abi yüksek CC'de gerçekten öyleymiş yani. Ben bu kadar beklemiyordum. Yüksek CC'de şey çok kötü. Bakımlar çok kötü. Çok yüklü, çok pahalı. O yüzden böyle olması benim için çok daha iyi oldu. Ben belki verirdim 6-7 bin lira bakıma. Ağır bakım falan. Ama şimdi Allah'a şükür onu sanki buna veriyormuş gibi, üstüne bir quick shifter takmış gibi, monokapak takmış gibi bir atılım oldu benim için. Şükür. İyi ki yaptık.
Kamera kapanırsa kusura bakmayın, şarjım çok az. Ama çok az kaldı şeye girmemize. Bu ne abi? GSC bu polis mi? Yok. Hadi abi. Abi hava kapkaranlık burada. Şu an saat 3.30. Çok karanlık hava. İnşallah yağmur atmaz. Hemen zaten ileride GOP'tan gireceğiz.